İlim de buradadır. Gerçek alimler de bu yolda olanlardır. Biraz önceki noktaya gene dönmek istiyorum. Bu noktada işte örnek alimlerden bir tanesi merhum hocamız Hacı Hasan Efendi'yi gördüm ben. Biz onun çocukluğumuzdan itibaren yanında da büyüdük, terbiyesinde yetiştik. Çok fazla istifade ettiğimizi söyleyemiyorum tabi ama imkanlar ölçüsünde, kabiliyetimiz ölçüsünde Allahu Teala'nın bize ayırdığı pay nispetinde ondan istifade ettik ve onun da gösterdiği istikamette ilme devam etmeye çalıştık. Allahu Teala son nefesimize kadar da ilimden bizi ayırmasın.
Amin.
İlim yolundan ayırmasın.
Amin.
İlmi amelle bütünleştirmeye muvaffak eylesin hepimizi hepimizi.
Amin.
Cümlemizi rızasını daim eylesin. Hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan eylesin. Batılı batıl bilip batıldan sakınan kulları zümresine ilhak eylesin. Ben hocamızın bir benden önce söylenir diye düşünüyordum. Çünkü bu kayda da geçmiştir ama bir ifadesini beyit halinde, şiir demiyorum ben buna, biraz daha olgunluk ifade etsin diye bir beyit halinde söylediği bir sözünü tekrar etmek istiyorum. Çok söylerdi bunu vaazlarında. Şöyle derdi: Kavliyle vaaz eden sözünü bitirir. Fiiliyle vaaz eden tesir ettirir. Yani konuşarak vaaz eden konuşur konuşur, sözü biter. Tamam. Orada noktalar. Ama fiiliyle vaaz eden tesir ettirir derdi. Yaşayarak. O yaşayanlardan bir tanesi olduğunu ben gördüm. Hayatı boyunca Kur'an'ı ve sünneti birlikte yaşayan, Selefi salihine son derece hürmetkar olan, o büyük alimleri, hatta onların isimlerini yazmayı bile bir görev ittihaz ederdi, bir nimet kabul ederdi. Bir sene çok sayıda talebe mezun olacak, icazetlerini kendisi eliyle yazardı, zaman alacak diye merhum Ali Fikri Yavuz Hoca Efendi Mektup yazdı merhum hocama. Hacı Efendi öyle hitap edilirdi. Hocamıza bizim de şeyimiz Hacı Efendi diye hitap edilirdi. Hacı Efendi icazetnameleri, bu seneki icazetnameleri, icazet alacak hocaların isimlerini gönder ve örnek icazetnameyi gönder. Biz burada onları bastıralım. Matbaada bastıralım. Bunu bizzat kendime söylediği için ben de aktarıyorum. Gönderdim dedi. SÜLEYMAN gönderdim dedi. Ali Fikri Efendi, Ali Fikri Efendi dedi. Talebesi İstanbul eski müftülerinden merhum Ali Fikri Yavuz Hoca Efendi. Gönderdim. Fakat pişman oldum. Hemen arkadan bir mektup yazdım. Dedim ki o icazetnameleri geri gönder. Ben o selefi salihinin adlarını yazmayı da bir meziyet kabul ederim. Bir nimet kabul ederim. Ve geri gönderdim. Tekrar elle yazdım bu icazetnameleri diye dediğini unutmuyorum, hatırlıyorum. Yani selefi salihine, büyüklere son derece hürmetkardı. İsterim ki bütün alimler böyle olsunlar. Bu televizyonda konuşanlar, rahmetli hocamız bazı şeyleri görmezden gelirdi ama günümüzde bazıları da azıttığı için görmezlikten gelmek de mümkün değil. Şimdi bazıları bir kendisi bir Kur'an, arada kimse yok, böyle görüyor. Bir ben varım diyor, bir de Kur'an ha işte diyor. Var mı Kur'an'da, yok mu? Bunların meşrebinde bu silsilelerde ismi geçen alimlerin hiçbirisi yok. Hatta Peygamber Efendimiz'i atlıyorlar. Sahabe-i kiramı atlıyorlar. Tabiûn'u atlıyorlar. Müçtehit imamları eleştiriyorlar. Kur'an önümüzde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i getirmiştir. Görevi bitmiştir diyorlar. Halbuki gerçek böyle değil. İşte merhum hocamız da burada örnektir. Ve bu gibi çok da örnekler vardır tabii. Yani biz burada rahmetli hocamızı örnek veriyoruz ama eski alimler, büyük alimler böyleydiler. Büyük zatlara saygılı, hürmetkar, onların dediklerine önem veren zatlar idi. Ve böyle yetişmişlerdi, böyle ilmi bize intikal ettirmişlerdi. Ben bu konuşan ve bu silsilenin tamamını yok sayan, sahabe-i kiramı da yok sayan, hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi de bir manada değişik mazeretler göstererek dışlayan Konuşmacılara da Allah'a dua ediyorum. Ya Rabbi bunlara da büyüklerine saygılı olmayı, hürmetkar olmayı nasip eyle Ya Rabbi. O büyüklerin yolundan gitmeye bunları da muvaffak eyle. Bunların cahil değiller bunlar. Biliyorlar birçok şeyleri. Ama bildikleri halde belki az önce okuduğum ayeti kerimede ikinci şıkka bunlar giriyorlar. İlimleriyle dalalete düşenler sınıfına belki giriyorlar. Allah kurtarsın. Allahu Teala beri eylesin. Allahu Teala bu konuda samimi iseler, samimiyetleri doğrultusunda Allahu Teala onları da gerçeği göstersin. Samimi değillerse Allahu Teala bulundukları konumdan onları beri ederek samimi bir şekilde Kur'an'a ve sünnete yönelmelerini nasip eylesin. Kur'an ve sünnet yolunda hem bizi daim eylesin hem de herkesi daim eylesin.